Arkadaşlar bugün
Ben ama üstlerini bir şeyle kapat. Ne olduğunu görmememiz gerekiyor.
bir de karıştır.
Aynen.
Peçete getireyim. Dur kapatayım peçeteyi.
Bugün şey oynayacağız. Kutuda ne var?
Benim kanalım.
Bu arada kutularımızı açtık daha demin. Sizden habersiz.
Like atmayı unutmayınız. Bunu unut.
Daha demin sizden habersiz kutularımızı açtık ve ikimizden de toygar çorbası çıktı. Şöyle. Hadi gel o zaman tatlarına bakalım mı?
Olur. Sonra diğerleri.
Bu arada bu çorbaları babaannemiz yaptı. Kendileri buradan.
Çok güzel.
Bence tuz getirir misin?
Tamam, tuzsuz. Ben tuzsuz yediğim için.
Bir de babaanne bir şey ya.
Babaanne karıştır tabakları.
Benim bu dişim sanki oynuyor gibi ya. Ama içinde dolgu var. Belki de dolgusu oynuyordur.
Abi yapma.
Elif saçların gidiyor.
Çünkü göründü orada.
Böyle ben bak dişimi kapatamıyorum.
Şunu şuna kapat, tamam.
Hadi yiyelim.
Ya bak bence gözlerimiz kapalı ama bir tabağı seçelim. Ne dersin?
Bence karıştıralım.
Aynen. Yani şu an bu arada ben neyin ne olduğunu biliyorum.
Ben de.
Ne falan.
O yüzden geçtirmemiz lazım.
Şunu da şöyle koydum.
Abi ben gözükmüyorum he.
Ben tuzumun gelmesini bekleyeceğim. Görünüyorsun bak.
Çünkü
Bu arada bak buraya bak. Buraya değil tamam mı?
tamam.
Buraya. Ama get lazy.
Böyle biraz benim yarım gözüm çekiyor.
Şöyle yapalım.
Ay.
Yep. She's kinda hard bro.
Böyle yapma, güzel çekiyor.
Ben şu an tuzumun gelmesini bekliyorum. Babacığım tuzu getirir misin? Önemli değil.
Karıştırayım bakayım çorbaları. Dur Elif'e de atayım azıcık, biraz çok gitmesin. Elif dur. Karıştır kuzum.
Tamam. Ben çok tuzlu sevmem çünkü.
Karıştır. Aferin. Bir dakika dur.
Evet şu an.
Bu dedenin suyu, bu Elif'in suyu. Bu senin suyunu da getireyim.
Tamam. Dur sen birazcık daha yaklaş ya da.
Acı gelirse ama su yok.
Tamam evet. Yani bir dakika boyunca su içmeyeceğiz. Aa Elif biz acı şeyler koymayı unuttuk.
Tatlı tatlı.
Sen bir ye Elif bu çorba.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Babaanne bir tabağa tuz ve koyalım.
Şimdi abim acı şeyleri almaya gitti. Biz unutmuştuk.
Bir tabağa domates.
Kanalda ben varım şu an. Yapmayı unutmayın. Like. Abim uzakta.
Ben yerim. Biraz tuzlu olmuş. Çok tuzlu olmuş. Neyse. Bir şey olmaz. Ben tuzluyorum çıktım. Çok güzel. Abi.
Biliyorum hepsi.
Tamam.
Cezaları koyuyorum da bir dakika. Daha doğrusu yemekleri. Şimdi bak bir tanesi cidden benim çok sevdiğim bir şey. Bir tanesi de hiç sevmem yani. Birinde acı biber, birinde domates.
Abi. Karıştır ama.
Tamam. Yo, alırken karıştıracağız.
Evet. Neye geçti?
Hı? Abi.
Ben içmem ki. Tamam, şimdi bakalım babaannemizin bize getirdiği bu ceza değil de daha
Otur Elif. Otur. Dur. Dur.
Hayır,
doğrusu çorba.
Dur. Dur.
Efendim.
göremiyorum o.
Sen otur, ben sana yakınlaştıracağım.
Ama görünüyorsun.
Hı. Hı.
No.
Saçını toplayayım mı? Hadi.
Birazcık daha şöyle alabilir miyim? Şu kadarcık. Evet.
Al. Abi.
Hı.
Sen gidince ben biraz arkadaşlarla konuştum.
Tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir kural daha var. Gelen şeyi bitirmek zorundayız değil mi Elif?
Hep, ama hepsini.
Aynen hepsini. Değil mi?
O zaman hile olur.
Bak mesela Elif. Sana kopya veriyorum. Bir tanesine acı biber koydum. O acı biberi bitirmek zorundayız eğer kime denk gelirse. Ama sen denk gelirse az yani ya.
Tatlı gelirse istemeyen sonra yiyebilir.
Ama acı ya da ekşi zorunda.
Aha.
Bu arada muz var, pomelo var, domates var, kumkat var, çilekli yoğurt var, acı biber var. Bir de bu çorbalar vardı.
Bu çorbayı videodan önce açmıştık. O yüzden.
1 kilo süt bilmem 5 bardak falan.
Ay.
Zaten suyunu iç. Burada su içtim. Ay dişim ağrıyor.
İçebilirsin. Niye?
Bilmem.
Hadi bütün çorbaları çabuk hemen alıyorum.
Şöyle karıştı ya. Bu da benim için. Acaba.
6 dakika oldu, biz daha hala daha çorba bitirmedik. Biz bir durduralım. Bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yemeklerimiz geldi. Ev hangisini seçiyorsun?
Bunu.
Bence onu seç ama sen bilirsin. Çünkü ben kırmızı bir şey koydum da onun içine.
Ben bunu. Bunu.
<laughs> Onu hatırlıyorum. O mu? Tamam sen bilirsin. Hadi 1, 2, 3. Yeah!
Aynı ama. İkimizinki de güzel.
Aynen. Ama biz burada ne demiştik? Bunu yiyen cezayı çekecek.
O yüzden
Bir dakika, ben kaşık alıyorum. Seninkinin de tadına bakabilir miyim?
bak.
Tamam.
Abi bana da kaşık getir. Ben de seninkinden bakacağım.
Geldim. Şimdi kaşığımı aldım. Tadı güzel mi? Evet, bu arada biliyorsun ama onu ısırmak zorundasın. Isır yani.
Sürdüm.
Isırmış olsan görürdüm Elif'ciğim.
Bak.
Yemezler.
Bak.
Güzel mi? Ekşi mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
O zaman onu bitir. <laughs> Onu bitirmeliyiz. Kuralları hatırla. Alan kişi bitirmelidir.
İstemiyorum ama.
Tamam, sen bilirsin. Güzel miydi?
Evet.
Ben de bayağı bunu yiyorum.
Ben onun tadına baktım.
Elif bari sen de bana cezamı söyle.
Yine.
Ne yapacağım? Tadı bu arada çok güzel gibi duruyor bunun. Bakacağım.
Ben de yedim ondan çok.
Hadi bana cezamı söyle.
Ay, düşünüyorum.
Hadi hızlı düşün. Arkadaşlar sıkılıyor, durun.
Buldum.
Elif cezasını buldu arkadaşlar. Yani buradan buraya, buradan buraya 3 kez koşacağım.
Çok güzeldi.
Acı.
Hepsinden yiyeceğim ya, o yüzden az yiyorum. Benim karnım çünkü hemen.
Ben şu kabuğunu soymak istiyorum arkadaşlar.
Var mı?
Çünkü kabuğunun acı gibi.
Ben de bir tane soyayım. Bir kabuğunu soyar mısın?
Kenara koy, sonra sana yapacağım. Şimdi hemen cezamı yapıp geliyorum. Başladım. 1, 2, 3.
Ben içini sevdim ama.
Koştum. Tamam, şimdi ev durduruyorum. Aynen kenar. Tamam, açıyoruz.
Ana.
Ya.
Bir çıktı.
Aha, ona da biber, abine de biber. <laughs>
Hepsini yemeyebilirsin abi.
Ay cezaları sen yap. Cezaları ben çekiyorum. Tamam.
Evet, yeme sakın, ağzın yanar abi.
Bu kadar yiyeceğim.
Şey, kıyamaz Elif sana.
Şöyle yani.
Şimdi domates ben.
Abine bir tane domates ikram et.
Ah.
Yeter, acı yeme sakın, ağzın çok yanar. Domates al Elif'ten.
Ah. Ben de yine bundan yiyeceğim bekle.
Tamam, bir tane bundan ısır. Bir de al al.
Ama zehirli.
Ama çorbam bitecek Elif, hadi. Bak abim bitirmiş Toygar çorbasını. Koyayım da eve de götürsün. Çok değişik bir çorba. Televizyondan gördüm bunu, yaptım.
Don't. Ay yandım. O neydi ya?
İster misin bir tane daha?
So. Bayağı oldu.
Tabağın kenarına dök, batır yavrum.
Çöp.
Atabilirsin, atabilirsin kenara.
Ben bunu yemeyeceğim.
Tamam.
Ya da yiyeceğim.
Kız ne güzel eğlenceli şeyler yapıyor bunlar ya.
Evet, son yemek turu geliyor. Bunda da kum katı yiyen kaybediyor.
Evet, ondan sonra da yataklara.
Evet, bir sonrakini ben seçebilir miyim?
Sonra abin derse.
Çünkü iki turdur sen seçiyorsun öndekini.
Olur.
Tamam. Cezamı söyle.
Kıyamaz mı kimseye ya?
Ya bir şey.
Bence şey yap. Ben bütün bu suyu bitirip video boyunca hiç tuvalete gitmemem.
Aç ağzını, tamam. Tamam, aç. Tamam, o suyu bitir.
Hayır.
Dur düşünsün abisi biraz.
4 kez otur. <laughs>
Herkes otur.
Biraz gez. Bence suyu bitirmesi daha mantıklı abinin.
Aynen evet, bak bence onu yapayım. Bir de bak video boyunca tuvalete gitmeyeceğim.
Abinin şekeri düşer. Oo, karnı
Olur.
Tamam.
şişecek.
Bitiremezsen bir şey olmaz.
Evet, bitiremezsin bir şey olmaz. Ha, Elif öyle şeyleri normal karşılar.
Kız ne güzel ceza verdi abisine. Sağlıklı bir ceza. Maşallah. Abisi bu senin çorbanı çok sevdi ya. Bu Toygar çorbası ne değişik bir çorbaymış. Çok sağlıklı. Yarmayla nohut. Ben sizin için yaptım yavrularım. Oh helal olsun. Şu boşları da yiyeyim.
Son tabaklar gelsin.
Şunu da bunları da yiyin. Hani yemeyecek misiniz? Götüreyim mi?
Götür götür.
Kalsın kalsın.
Ben ağzımı sileyim de çekeyim. Götür kafamdan.
Bu arada şunu da söyleyeyim de önüne gelen şeyden yemek zorundasın değil mi?
Hı hı.
Yani yemezsen yani bir tane olsun bile yemelisin.
Aferin. Bak ne güzel işte suyun içine. Aferin.
Tamam, şimdi video boyunca tuvalete gitmeyeceğim. Bu el ben seçebilir miyim?
Olur.
Ben önümdekini seçeceğim.
Sen de öndekini.
Evet. Hadi bir. Orada kumkatı yiyen cezalanıyor. 1, 2, 3. Yeah! Bu sefer kurtuldum. Ayıklayayım mı? O biraz zor ayıklanır. Ben bu muzu yemesem olur mu?
Hayır, yiyecek değil.
Çok kötü. Yarısını yesem olur mu?
Niye?
Yani biraz çürümüş gibi.
Onu yeme.
Tamam. Böyle yapalım.
Ben bunu bir türlü soyamadım ki.
Ver ben soyayım. Ver.
Nasıl soyuluyor?
Bu biraz bozuk ya. Bu daha güzeldi.
Abi acaba video sonunda böyle yemekler karışınca ne olacak çok merak ediyorum.
Aynen kusacağız.
Bence de. Ben soyarım.
Ben yaparım. Neden bu kısım daha da zor. Eğer siz de bir gün evinize kumkuat alırsanız soyması hakikaten kolay değil. Isırarak ye. Al, ısırarak çek, kopart. Şimdi onu çek. Çek çek çek. Heh, oldu. Ekşi. Güzel mi? Cezamı sana söylüyorum. Şuradaki boş su var ya.
Hangi bak?
Şu.
Bu.
Onu 1,5 dakikada bitir. Hadi olsun 2 dakika senin için.
2 dakikada onu bitireceğim.
Tamam. Ama kumkat çok güzel.
Kumkat değil kumkat. Elif gel yanıma, yanımda hiç video, arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar Elif 1,5 dakika içinde suyu bitirecek. Başla 1, 2. Bak midem bulanırsa falan bırak yani ama, tamam mı? Hiç durmadan iç ama yani. Durmadan derken yani hiç ağzından çıkartma. Ama yani durabilirsin yani. Anlatamam. Evet çok az kaldı, yapabilirsin. Ay bir dakikadan az kaldı. Yapabilirsin. Hadi. Hızlanabilirsin.
Abi yoruldum ya.
Tamam o zaman içme. Olsun.
Benim çünkü çok karnım vardı.
Aha. Tamam şimdi.
Hı.
O zaman videoyu bitir. Ben bunu yiyeceğim.
Ben de.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Like atmayı unutmayınız.
Kapat.
Bye.
Kapat kapat. Kapat da yiyelim şunu.